Ünsal neyin var senin?
Hayatım benim işim yok. Sadece dedenin çocuk meselesiyle ilgili söylediklerine biraz canım sıkıldı.
Sen benim gözüme baksana. Sen benden bir şey mi gizliyorsun? Bir rahatsızlığın var senin.
Yok canım, benim bir rahatsızlığım var. Midem ağrıyor benim gerçekten.
Miden mi ağrıyor?
Evet, ağrıyor. Geçer diye bekledim ama geçmedi ya.
Yediğin bir şey mi dokundu acaba?
Evet, olabilir. Ayrıca dedenden yediğim laflar da dokunmuş olabilir.
Ya hem midem ağrıdı diyorsun hem dedemle uğraşmayı da ihmal etmiyorsun Ünsal ya.
Ne uğraşması hala ya, ne uğraşması ya? Bak ah, bak gerçekten yani dayanırım dedim ama dayanamıyorum. Ben bir eczaneye gideyim, bir ilaç milaç alayım. Hemen geliyorum, tamam mı?
Saçmalama. Muayene olmadan ne ilacı alacaksın?
Ya mide ilacı, mide ilacı, bir pastil mastil, bir eczane bulurum ben şimdi. Alayım, geliyorum ben. Hemen.
Pastil mastil. Ben bu karın ağrısını pek yemedim ama. Dur bakalım ne çıkacak altından. Of.